10 yaşındaki çırak yani çocuk işçi ustası tarafından levyeyle acımasızca dövüldü. Üstelik o şiddet anlarında etraftakilerin kılı bile kıpırdamadı. İşte vicdanları sızlatan o görüntüler.
Bak koçum. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun. Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık alemde bir defa yapılır. Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.